<laughs> Açıkmış da anlamamışız. Merhaba, hayırlı günler, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Biz kızımla şöyle bir çarşı pazar dedik, yürüyüş yapalım Emine. Çocuklar okuldayken.
Biz bir çarşı inelim.
Evet.
Hava çok güzel.
Çiftliğe doğru iniyoruz. Ay benim boyum mu kısalmış? <laughs> Ay kısalmamış değil mi?
Yok be anne. Annemin saçlarını ördüm bir güzel.
Zaten buraya geldim, onlar da biliyorlar senin ördüğünü. Saçlarımı artık onlar da ezberledi.
<laughs> Bu sefer makyaj yapmadık anneme.
Yok, ben makyajı sevmiyorum biliyorsunuz. Ben sadeliği seviyorum.
Vallahi biz sabah saat sekiz buçukta çocukları yolcu ettik. Sonra da biz Murat'la ikimiz kedinin e, şu cip olayı duymuşsunuzdur.
Ha.
Devlet takıyor, zorunlu, yoksa cezası varmış. Kedimizi sahiplendiriyoruz bu arada. Ama şu cipi de dedik hani taktıralım ki hani
Ee, takıldı. Nüfus kağıdı çıktı.
heh, yani devlet mecburi tuttuğu için Tarım İl Orman Müdürlüğü mü diyorlar.
Kimliği. Ha.
Oraya gittik sabah sekizden on bire kadar sıra bekledik ayakta. İşte öyle, ondan sonra geldik. Kahvaltımızı ettik annemle. Ondan sonra hazırlandık.
Dedik biraz dolaşalım. Çocuklar yok ya, çarşı pazar.
Annem dedi ki çocuklar gelirse dedi daha çıkamayız dedi.
Ya çıkarız da yorgun oluyor. Çocuklar da okuldan erken kalkıyorlar.
Şimdi sınav haftası da.
Yazık. Onları da yormaya gerek yok. Yoksa gelirler, takılırlar mecburen.
Tabii canım.
Severler. Pardon. Bunlar ne işleri? Yazlık elbise koymuşlar.
Hmm, yazlık elbise.
Ee, yazlık elbiseleri koymuşlar. Ben de bakmayı çok severim. Bu neymiş acaba?
Bluz mu elbise mi?
Ona baksın işte.
Hmm.
Bluz gibi aslında, elbise değil. Bence de.
Elbise olarak da giyer herhalde.
Gençler giyer elbise olarak.
Ama da
Ben mesela tunik olarak o tarz şeyleri giyiyorum.
güzel şeyler var mı?
Hmm. Kadife pantolon ne kadar? Hayırlı işler.
Çok pahalandı her şey ya.
Her şey, hiçbir şeyin yanına yaklaşılmıyor gerçekten. Olsun yine ben sorarım. Sen benim sadece kafamı alıyorsun. Biraz aşağıya doğru dalabilirsin, kısaltabilirsin.
Hı hı. Hı.
Ee, bunlar ne? Erkekler için.
Burası erkek tişörtleri.
Ee, erkek reyonu.
Hı hı.
Şu karşısı hala pijama.
Havlu.
Her geldiğimde.
Havluya dönmüşler, pijamalara.
Ee, evet.
Şurası da aynı şekilde anne.
Aa. <coughs> Bak benim sevdiğim hırkanı soracaktım.
Pembe. Ben de beyazı beğendim. Çok güzel, çok şık. Krem rengi. Annem mağazaya girdi.
Evet, çok güzel. E, hırka gördüm de dört yüz lira fiyat çekti. Aynen ben de ah yaptım. Çok güzel dedim, çıktım.
<laughs> Ama
Ama aşağıda yok gerçekten. İşin şakası bir yana da.
normal yani fiyatlar artık normal.
Daha uyguna da yok. Heh. Ben de hırkaları çok seviyorum, böyle uzun hırkaları. Hoşuma gidiyor. Şu anda çiftliğe girdik. Çiftlik Caddesi'ne. <clears throat> Bir şey çarşıya doğru mu gidiyoruz?
Çarşıya doğru insek daha mantıklı değil mi?
Ha, çarşıya doğru gidelim.
Biz Mecidiye'ye doğru inelim.
Heh, Mecidiye'ye doğru. Mecidiye midir?
Çorap alacağız. Çorap.
E, çorabım yok ya.
<laughs>
Gel bak, burada da hırkalar var, fiyat öğrenelim.
Tam öğrensen.
Kapatma.
Ama şey yapabilirler, yasak.
Yok be.
Yasak olabilir mi acaba?
Yok be.
Bakın.
Bak bu hırkalar mesela var. E, ama ben bunu tabii istemiyorum da onlar çok.
Çok şık. Çok güzel, çok şık, harika.
Ya şunun uzunluğu yapmışlar.
Hı hı.
Gördün mü? Buna kaç para koymuş?
Evet.
Ne kadar?
sekiz yüz doksan T L.
Ha, bayağı ucuzmuş ya, sonra alırız. <laughs>
dört yüz doksan dokuz, şu beş yüz lira.
Tamam işte, bunlar dört yüzden aşağı yok.
Hı hı. Evet. Çok güzel hırkalar var.
Ha, güzel aslında.
Güzel, evet, çok güzel.
Güzel.
Şurada da montlar var. Elbiseler.
Evet ya, şu güzel mesela.
Bu da çok şık anne.
O ne?
Deriymiş. Bak, şey başarılı. Bu bin yüz doksan altı lira.
Gömlek gibi bir şey bu.
Deri mont anne.
Ha.
Farklı tarzı. Evet.
Güle güle giysinler. <laughs> Evet, gel.
Biz çarşıya doğru ineriz.
Heh. Çok süslememişler yılbaşı için burayı.
Evet.
Bizim kesin Taksim Beyoğlu'nu kesin süslemişlerdir çok aşırı derecede.
Aslında normalde buralar da çok süslenir normalde.
Ha, o dikkatimi çekti.
Ben şaşırdım ve ışıklandı. Tabii şu anda gündüz olduğu için olabilir, olabilir.
Akşam mı daha iyi gözüküyor?
Ama normalde her yer böyle kırmızı.
Ha. Ya ama yapmasınlar huzurlu.
Hiç var ya.
Bence huzurlu.
Ne gerek var?
Bana göre.
Yılbaşı hani tamam. Ne yapıyoruz? O günü çekirdek al. İşte doğru değil mi anne?
Valla ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben her zaman yaptığım şey çayımı içiyorum.
Biz her gün ama hani heh.
Hatta o akşam televizyonda dizi olmuyor ya, erken <laughs> yatıyorum. İki senedir o dikkatimi çekti. Normal yemeğimi yiyorum. Yani çünkü ben yılbaşı kutlamıyorum, onu da söyleyeyim. Kutlamam da. Bu benim prensibim.
Yani biz de kutlamıyoruz. Heh.
Kutlayanlara da saygı duyarım. O da ayrı. O başka bir şey.
Her sene sonuna giriyoruz tabii ki. Köylerde kabak yapıyorlarmış eskiden. Kabaklar bilmem neler. Yani tabii ki yapsınlar, afiyet olsun <laughs> diyelim.
Biz çekirdek alıyoruz valla.
Hırkalara bakalım mı?
Mısır patlatıyoruz ve çok güzel hırkalara bakalım.
Bayan hırkaları, bayan hırkaları.
Bay anne burada sana göre bir şey yok ama.
Değil mi?
Hı hı.
Şunlar var.
Annemin saçları da çok güzel oldu bu arada. Çok güzel olmuş.
iki yüz kırk dokuz lira değil mi?
<laughs> Kazak hoş.
He.
Kazak.
Şu güzel ama bunlar güzel bu kazaklar.
Güzel. Hı hı. Onlar şık, çok şık.
Ha,
Ama bak şu kazak da mesela da yok.
yok onlar kısa, bunlar beni aşar.
Yok. Aha, kısa. Onlar şey, evet.
He. Onlar kısa, hırka tarzı bakıyorum ben ya. Hmm. Yok değil mi benim tarzım burada?
Aa, yok anne. Gel. Genç işi burası.
Ha, bir o kazak vardı, o kadar.
Gel. Evet. Kolay gelsin. Uzun hırkalar var mı acaba?
Yok. Bir şu hoşuma gitti. Bana, bana olur çünkü.
O güzel, evet. Hı hı. Gerisi genç kız işi.
Hmm, kısa, be, göbeği açık, kısa boyu.
Gördün mü? Hı hı.
Ben onları giyemem. Bana uzun olacak, uzun hırka olacak, uzun kazak olacak. Pantolon boyu uzun olacak. Hava da bugün güzel söyleyeyim, rüzgar var biraz ama soğuk değil çok. Ya da yürüyoruz, terledim.
Evet. Yok rüzgardı. Ama şeydi yani o kadar yok, soğuk yok.
Soğuk rüzgar değil ama.
Ha. Sanki bir bahar havası şeyine modunda ama, ama montsuz da çıkılmaz.
He.
O kadar.
Orada durdur istersen.
Ha. Hı hı.
Evet, Emine ile oturduk. Bayağı bir yol yürüdük ya. Hem kahve hem de şöyle bir şey. Sufle midir nedir? İsmini de beceremiyorum.
Annem, annem bize sufle <laughs> küçücük ama.
Sufle. Küçücük bir şey. Ben de orada şeyde görünce resimde büyük bir şey zannettim dibinde.
Vallahi dedik bir oturalım çocuklarsız.
Dinlenelim. Bayağı bir yürüyüş yaptık. Kahvelerimizi içelim.
Kahve güzelmiş.
Hı.
Kahve dört lira ve gerçekten de kahve dört lira ve çok güzel.
Kahve güzel ama. Kahve güzel.
Yani gerçekten de bölgede ben inanamadım.
Kahve güzel.
İnanamadım.
Kahve güzel.
Şaşırdım. <laughs>
Gelmiyor mu? Ben hiç gelmem de böyle yerlere. Benim tarzım değil.
Hiç gelmiyorum valla.
Ama en uygun yer burayı bulduğumuz için oturduk. <laughs>
Bayağı gezdik ya biz. İnanır mısın?
Oturacak yer bulamadık. Her yer işte kış ya. Önceden dışarılarda vardı. Oturuyordum her yere. Dışarıda da çay içmeyi sevmiyorum. Çünkü evdeki çayı tutmuyor. Her yerde de çay içilmiyor.
Sufle de çok güzel. Tamam. Ha, çay mı diyor? Satıyor mu annem bir şey yoksa? Bir şey satıyor.
Çorap mı sattı?
Çorap satıyor herhalde.
Çorap satıyor herhalde.
Hı hı.
Bir kere benim öyle bir şey satarken kol çantam gitmişti.
Gidiyor biliyorsun değil mi?
<laughs> O yüzden he,
Sen o yüzden çok anlamadım da ne dediğini. Hı, sıcak da kahve güzel.
elindeki çorabı gösterdi herhalde.
Hı, ondan sonra gitti.
Ee, çok kımıldatma kız.
Yok.
Ondan sonra diyecekler Emine titretiyor.
Dün çok titretmişim ya videoda.
He.
Vallahi dün çok titretmişim.
Orada da şu anda da çok tepeye mi kaldırdın? Yok.
Yok yok. Bizi ne kafalarımıza şey içtiğimiz şeyler.
İyi mi?
Ne yiyoruz, ne içiyoruz.
Gözüksün. İşte gözüksün gözüksün.
Dün istemeden nasıl yapmışım onu, bir sana şey yapmışım, bir sana yapmışım.
<laughs> He.
Ama telefonda anlaşılmıyor. Televizyonda çok anlaşılmıyor.
Hmm.
Şimdi telefonda izledim bana ama, ama televizyonda izleyince gerçekten de hmm, sürekli
İzleyince daha çok oynadığı belli oluyor. He.
sabit tutamamışım.
Ben de bazen öyle yapıyorum ya, sallıyorum diyorlar zaten. Sevim Hanım çok salladı.
Hı hı.
<laughs>
Bir de dünkü benim videom çok böyle cızırtılanmış. Herkes çok ses oldu demiş.
Ya dünkü niye öyle oldu?
Havalandırmadaki.
He, orayı son anda kapattıydım ben değil mi?
Hmm, sonradan aklımıza geldi vallahi.
Sonradan kapattım.
Kafa gitti.
Ama otogardaki videomuz çok komikti. Vahide'yi yolcu ederken çok makara yaptık ama maalesef çok cırıltılı olduğu için atamadık onu size.
Gerçekten çok komikti ya.
Yani kirlilik, ses kirliliği derler ya, sizi de rahatsız etmek istemedik.
Yani sırf cızırtı vardı videoda. O yüzden de olmadı. Atamadı. Çok uğraştı. Hatta Esra'yı ben gönderdim belki düzeltir diye.
He, o da dedi çok cırıltı var, olmuyor dedi.
Yok olmaz dedi. Hmm. Yapamadık yani.
İlk defa içiyorum ben burada kahve. Gülme bana.
Ben de ilk defa içiyorum anne.
He. Bir kere Ramazan'da Emre götürmüştü beni.
Vallahi.
Yer bulamamıştık oruç açmaya.
Hı hı.
Hamburger yemiştim. Ben çünkü buraların hamburgerlerini
Ben buranın hamburgerlerini hiç sevmiyorum.
ay, yiyemiyorum.
Ama geçen seneler çocuklar mesela çok istiyordu. Heh, çok bayılıyordu şimdi.
Çocuklar sever, gençler sever. Onlara bir sözüm yok canım. Herkes sevdiğini yiyecek.
Ama şimdi doğruyu söylemek gerekirse ben çocukları bir senedir burger'e sokmadım hiç.
He. Ha, getiremedin olsun.
Ama ondan önce ha, getiremedim. Ama ondan önce ayda bir kere ya burger hakları olurdu ya döner hakları olurdu şimdi.
He.
Ama şimdi çok pahalanmış. Baksana anne.
Hmm.
yüz altı lira bir menü yani. Bakıyorum.
Öyle miydi? Ben bakmadım.
Yok önceden değildi.
Yok yok şimdi ben menülere falan bakmadım.
Yok ben şimdi on dakika bakar.
İlgimi çek. Kim o?
Annem arıyor da arayacağım.
Hı.
Annem arıyor. Şimdi beş dakika sonra on dakika sonra onu arayacağım.
Evet, beni yarım çekiyor gibi geliyor.
Şöyle seni net çekeyim.
Düzgün çekebiliyor musun? Ben de göremiyorum.
Yok yok gayet güzel.
Emmi.
Gerçekten güzel çıkıyor şu anda.
<laughs>
Şu anda sıkıntı yok yani.
İnşallah sizlerde de sıkıntı yoktur, iyisinizdir. <clears throat> Allah'ın izniyle de yeni yılımıza gireceğiz. Az kaldı, şurada ne kadar kaldı?
İnşallah. Sağlıkla, mutluluk inşallah yeni yıl.
He, ben onu yeni yıl, yani yılbaşı olarak adlandırmıyorum. Yeni yıla hayırlı girelim, güzel girelim, sağlıklı girelim.
O günü mesela biz on ikiye girerken namaz kılarız.
Ne?
Sen de öylesin.
He, bundan on sene önce öyle miydi? Değildi.
Gerçek söyleyeyim. on beş sene önce.
Değil mi?
Arkadaşlarla giderdim, kutlardık. Çevrem olurdu. Ay şimdi bakıyorum da diyorum gerek yok ya. Hiç lüzumsuz işler yapmışız. Bana göre ama tabii ki.
Ha, ama şimdi gençler anne heves ediyor.
Ve gençlere bir şey demiyorum.
Şimdi Ermiş'le Deniz böyle diyor. Onlar da çocuk şeyli. Balon alacak mıyız anne, kırmızı balon? Şöyle mi yapacağız? <laughs> Her türlü hepsi.
Tabii ki, tabii ki ne görüyorlarsa onu isteyecek.
<laughs>
Ben onları çok görmüyorum zaten.
Bize diyorum mısır patlatacağım, çekirdek alacağım diyorum. Sürekli televizyon açacağım. Sanki seyrettikleri bir şey var televizyonda.
Hiçbir şey.
Eskiden bizim zamanımızda bir başka gece vardı. Yılbaşında özel konsept yaparlardı. T R T bir'de otururduk hep beraber onu seyrederdik.
Evet, evet.
O kadar keyifliydik ama şimdi o programlar da yok.
Ama ya çocuktum. Dansöz çıkacak diye beklerdim. Neyse dansöz artık işte çocukluk haklı. Ben bu kitapları da eve götürelim. <laughs>
Kitaplar da güzelmiş. Evet.
İşin esprisindeyim, gülün diye yaptım. Böyle e, kaplar hoşuma gider de tabii plastik sonuçta.
Sonuçta atılacak bir şey.
Eminem'le bugün baş başa bayağı bir yürüyüş yaptık. Yani çarşı pazar fiyatlar baktık, bir ka- par- kaç parça şey beğendim tabii ki. Hoşuma da giden bluzlar şey oldu, hırkam oldu, hırka oldu da çok ağır geldi fiyatları.
O hırkayı sen çok beğendin. İlk girdiğimiz zaman.
Bir takım vardı, o da beş yüz lira. Triko koymuşlar, kazakla pantolon. Böyle bayağı tunik şeklinde kazağı falan, o da hoşuma gitti. O da beş yüz lira.
beş yüz.
Öbürü dört yüz lira. Ya fiyatlar beni aşmış. Dedim biraz daha dursayım. Allah büyük. Yani bu şekilde de atlatabilirim biraz kışı. Çünkü buraya geldim. Şimdi İstanbul'a da döneceğim. Hep bunlar masraf.
Esra doğum yapacak.
Allah büyük. Yarın ne olacağımızı bilemeyiz. Bugünümüze şükrediyoruz zaten. Bak güzel gezdik çarşı pazar. Ama iki tane çorap aldım bak, yalan söylemeyeyim. <laughs> Siyah aldım ikisini de. Ama dedim siyah olsun.
Her yere siyah güzel gidiyor ya.
He, Karışsa da seninkilere siyah.
Siyah.
Birbirine işini bulabiliyorsun.
Bizimkiler de hep siyahçı. Siyah.
Kışın siyah iyi oluyor ya. Kısa kısa takıveriyoruz ayağımıza. Emine Hanım anlat, konuş. Hep beni konuşturma.
Biz vallahi analı kızlı en sonunda
Beni yorma. İşte analı kızlı çorbası yaparız eve gidince. Gerçi dünden yemeklerimiz var.
Tavuklu nohut yemeğimiz var.
Ee, şey pilav var.
Pilavımız yani. Nohut yemeği diyorum, pilav.
Ee, şehriye çorbamız var yine.
Tavuk çorbamız var yine şehriye.
O çok güzel. E, kaldı yani dün akşam kalabalık değildik çünkü.
Teyzemlere nasip olmadı.
Yani
Zaten çok şey yapmadılar onları. Zaten karınlarını doyurduk tabii ki giderken.
tabii. Yediler de yani akşama nerede kalacaklar? Dört buçukta bindiler otobüse. Biz gönlümüz zaman hep birlikte yemekti ama olmadı. Nasip her şey derler ya.
Her şeyin hayırlısı ya.
Ya bugün belki yemek yapmayız onlar.
Ha, yemek yapmayız annem ya, yok ya.
Ne yeter bize.
O kalan biberle patlıcanı falan diyorum kızartırım diyorum burada. Yoğurtlu yaparım.
Biber yok, biber alacağız o zaman.
Acı biber alırız.
Patlıcan iki tane var.
Acı, tamam patlıcanı kızartırım. Acı biber kızartırım.
Hmm.
Soslu yaparım.
Buluruz herhalde giderken manavlarda.
Buluruz buluruz. Acı biber sıkıntı ya. <laughs>
<laughs> Ee, İstanbul'da pazar pazarda da satılıyor. Orada da sıkıntı aslında. Her manav satmıyor.
Satmıyor değil mi?
Yok ya. Bir tane manav buldum. Ee, artık pazar içinde Paşabahçe'de artık oradan temin edebiliyorum. Onun biberi hep acı.
Hep acı mı?
Öğrendim.
İyi.
O da iyi oldu. Benim için çok büyük bir nimet. <laughs>
Acı biber güzel oluyor ya.
Ay çok yemesem de bir karıştırıp kızartmaları acılık böyle hafif de olsa lezzet veriyor.
Öksürüğü biraz daha azaldı annemin. Az daha geliyor ama ha, yavaş yavaş.
Yani azalacak. Yani bir geliyor bir gidiyor işte. Hava değişimi de bana pek yaramıyor.
Ama nasıl da hava? İlk geldiğim çok güzeldi. İkinci günü kar soğuğu geldi.
Ha.
Şu anda bahar soğuğu. <laughs> Samsun havası yani
Şu anda bahar soğuğu, doğru söylüyor. İstanbul havası gibi ya Samsun havası da.
dört mevsim.
Ben İstanbul'a benzetiyorum buranın havasını.
Evet aynı. Daha artık yani benzedi yani. Eskiden daha ağır geçerdi bizim kışlarımız.
İstanbul'da kış ağır geçerdi. Çok da iyi geçmezdi. Birbirine çok benziyor. Neredeyiz? Bulvar mı burası?
Bulvar A V M şu anda meydandayız. Şu anda biz Burger'deyiz.
Ha, meydandayız.
Bulvar A V M'deki Burger'deyiz.
Ha, oturuyoruz dışarıda. Rahat rahat oturalım dedim. Şöyle ferah. Ben kapalı yerlerde bunalıyorum. Zaten eve gidince kapalı yer.
İki kaynatalım dedik annemle. İki dedikodu <laughs> kaynatalım dedik.
İki kaynatalım. Kimi konuşacaksak kimseyi de bulamıyoruz. Biz beceremiyoruz bile dedikoduyu.
Gezdik işte çocuklar siz rahat böyle dedik. Yürüyüş yapalım. Çocuklar yorulmasın. Çıktık. Ne yapalım?
Deniz altı buçukta gelecek zaten.
Hı hı.
Evde kimse yok yani. Eve kimseyi bırakmadık. <laughs> Öyle canlarım benim. Hani yaptığımı gittiğim yeri çekeceğim dedim. Hatta bir arkadaşımız var herhalde yurt dışında. Samsun'da daha önce oturmuş, gittiğiniz yerleri çekin abla diyor. Samsun'da her yeri çekin diyor. Benim eskiler geliyor aklıma diyor. Özellikle de onun için istedim çekeyim. Gerçi sizler için de tabii ki gittiğim yerleri. <clears throat> Fikir verirsiniz, bilgi verirsiniz.
Yani.
Yani fikir fikirden üstün derler ya.
Çarşambada dışarıda çekmedim. Geçen sefer bayağı tanıttın çarşambayı sen.
Hiç izlenmedi. Ben çarşambanın ayakkabısını, merkezi,
Gittin en otantik yerine gittin.
otantik çay bahçesine gittik orada.
Evet, orada şey yaptın, çekim yaptın.
Ee, orada tanıdıktı zaten. Para da almadılar o zaman çaydan. Tepsilerle çay geldi.
Yeri de çok güzeldi, harikaydı.
Ha, yeri de güzeldi ama pek izlenmedi.
Köprüsüne gittin çarşamba.
Ya köprü üstü her yerde çekmiştim.
Sen geçen sene
Ha, sonra üzüldüm dedim. Gerek yok çekmeye. Büyük ayakkabı şapka var. Kasket Çınar, Yıldıray Çınar'ın şeyini çektim. O zaman videolarımda görürsünüz daha önceki gittiğimde. Ama baktım çok da izlenme olmayınca çok da üstüne düşmüyorum şimdi. Hani şurayı da göstereyim, burayı da, gittiğim yeri özellikle de çekmek için gitmiyorum. Sadece kendim gittiğim, kendim ne yaptım o kadar. Hani şurayı da size göstereyim diye çekmeye gitmiyorum.
geçen sene Atakum'a gitmiştik, hatırlıyor musun?
Bunu yapmıyorum.
Çekmek için gittik özellikle.
Atakum'da. Yani o, ama izlenmiyordu. Şey, göstermek için çekim yapıyoruz, izlenmiyor.
Tekkeköy'e gittik çekim yapmak için. Bayağı böyle Samsun'da aslında gezmedik yer bırakmadık. Tekkeköy'ün tarihini anlattık sizlere.
Bekle kızlar. Ay arabam gidiyor, trenim gidiyor, trenim gidiyor.
Hani yetiş, araban gidiyor.
Arabam gitti.
Bakın şu anda meydan, Bulvar A V M burası.
Burada oturuyoruz, kahve içiyoruz işte. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Desteklerinizi lütfen lütfen esirgemeyin.
Esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Canlarım benim. Annemin öksürüğü tuttu. Şimdi anneme bakacağım.